İnsanlar birkaç amaçla evet soru sorar, Muhammed Bey'in de buyurduğu gibi. Bir, o sorunun cevabını gerçekten bilmiyordur, öğrenmek istiyordur. E, o amaçla sorar. Bu da gayet doğal. O yüzden e, soru sormanın en temel felsefesinde bu vardır zaten. Bilmediklerimizi öğrenmek maksatlıdır. Birincisi budur. İkincisi, bir bilgimiz vardır ama acaba bildiğimiz şey doğru mu yanlış mı? Bunu teyit etmek amaçlı sorarız. Bu da gayet doğaldır. Bu da o soru sormanın felsefesi içerisinde yer alır. E, imtihan etme amaçlı soru sorulabilir mi? Eğer imtihan edecek pozisyondaysa tabii ki sorulur. Biz onlarca imtihana katılıyoruz. Yani din görevlisi e, alımı yapıyoruz. İmam Hatip, müezzin, kayyım, vaiz ve benzeri e, alımlar yapacağımız zaman veya başka alanlarda, başka mesleklerde de mülakatlar yapılıyor, sınavlar yapılıyor. E, tabii ki onun bilgi düzeyini ölçmek için imtihan amaçlı soru sorulur. Bu da soru sormanın e, kapsamı içerisinde yer alır. Ama e, Muhammed Bey'in de bahsettiği gibi başkalarını provoke etme amaçlı bazen maalesef bu tarz sorularla karşılaşıyoruz. Derdi öğrenmek değil. Derdi tamamen kendi doğrusunu karşı tarafa dikte etmek. Bu amaçlarla soru sormak. E, provo- provoke etmek. Yani bir soru sorayım da şu canlı yayını bir provoke edeyim. Şu hocayı bir daraltayım, sıkıştırayım, bunaltayım tarzında. Bu tarz sorular sormak e, elbette bir Müslümana yakışacak şeyler değildir. Çünkü bakın, Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, ona haksızlık etmez, ona sırtını dönmez. Bir Müslümanın e, başka bir Müslümanı incitecek, yani şunu bir köşeye sıkıştırayım, bakayım şunu sorularına bir alt edeyim tarzında bir düşünce içerisine girmesi bir Müslümana ne kadar yakışır? E, Burak Bey, siz de takdir edersiniz ki bu e, bir Müslümandan beklenen bir şey değildir. Başka bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanın e, hani kendisi bir mümin kendisi hakkında sevip istediğini başka müminler için de sevip ister. Veya kendisi için sevip istemediğini şeyi başkaları için de sevip istemezsiniz. Böyle bir pozisyonda sen kendin kalmak ister misin? Hani şu sıkıştırayım, bunaltayım, daraltayım, test edeyim, e, provoke edeyim. Böyle bir pozisyonda o soru soran kardeşim sen kalmak ister misin? İstemezsin. Evet. O zaman başkasına da böyle bir yaklaşım içerisinde bulunamazsın. Bir Müslümanın meseleye bakışı böyle olmalıdır diye acizane düşünüyorum. Ama bununla beraber Muhammed Bey'in de ifade ettiği gibi biz soru hangi maksatla sorulursa sorulsun, o soruyu belki gerçekten samimi niyetle öğrenmek isteyen kardeşlerimiz bizi dinliyor, izliyor olabilirler. Biz e, provokasyondur, değildir ona bakmaksızın soruyu usulünce cevaplamaya da bilgimiz varsa, ilmimiz buna yetiyorsa o soruyu cevaplamaya elimizden geldiği kadarıyla e, cevaplamaya gayret ediyoruz tabii ki.